Emekliye 355 lira başlığı karşımızda. Milyonlarca emekli intibak beklentisi taşıyor diyor Takvim gazetesi ve devam ediyor. Emekliler intibak için başlatılan yargı sürecinde istediğini bulamadı ancak umutları devam ediyor. Anayasa Mahkemesi'nin intibak zammının yasa yoluyla yapılabileceğini belirtmesiyle emeklilerin gözü meclise çevrildi. Emeklilerin sesi olan Takvime konuyla ilgili telefon yağıyor bilgisini de paylaşıyor gazete. 2000 yılı ve sonrasında emekli olanlar intibak umutlarının sürdüğünü belirterek aynı prim kazancı ve prim gün sayılarıyla 2000'den önce emekli olanlar bizden daha fazla maaş alıyor. Promosyon, ikramiye gibi pek çok imkan elde ettik. Şimdi de intibakla maaş farklılığının son bulmasını bekliyoruz ifadelerini paylaşıyor. Ayrıca haberin detaylarında Takvim Gazetesi Türkiye Emekliler Derneği Hukuk Danışmanı Cafer Tufan Yazıcıoğlu'nun açıklamalarına da yer veriyor. Yazıcıoğlu da 2000'den önce emekli olmuş bir kişi 2200-2300 lira civarında maaş alıyorsa 1 Ocak 2000'den sonra emekli olmuş kişi 1900 lira alıyor. Arada 300-400 lira fark var. Bugüne kadarki taleplerimizin büyük bölümünü hükümetimizce yerine getirildi. Bu konuda çözüme kavuşmasını bekliyoruz ifadelerini paylaştı.
SGK ve Bağkur emekli maaşı intibak zam oranı ne oldu? İntibak yasası hakkında yeni gelişmeler yaşanıyor. Bu anlamda intibak yasası dört gözle bekleniyor. 2000 sonrası emeklilerin maaşlarındaki mağduriyetlerin giderileceği emekli intibak yasası binlerce kişi tarafından sorgulanıyor. İntibak yasasının ne zaman çıkacağı henüz netlik kazanmadı. 2000 öncesi emekli olanlar daha yüksek emekli aylığı alıyor. 2000 sonrası azalan emekli aylığı 2008 sonrasında da bir düşüş yaşadı. Peki emekli intibak yasası ne zaman çıkacak? Emekli intibak yasası kimleri kapsıyor? İntibak maaşları nasıl etkileyecek? Sizler için intibak yasası ile ilgili merak edilen tüm soruların yanıtlarını derledik. SSK, SGK ve Bağkur emekli maaşı intibak zam oranı hakkında açıklamalar oldukça merak ediliyor. SSK ve Bağkurluların maaşını artıracak ve emeklilik şartlarında eşitlik sağlayacak yeni düzenlemeler gündemde. SGK, sehven eksik bağlanan aylıklara mercek tutarak gelir farkını azaltacak uygulamaları hayata geçirecek. Esnafın emekli olabilmesi için gerekli olan 9000 gün prim sayısını 7200'e indirecek teklif meclise sunulacak. Peki intibak ile emekli maaşı ne kadar artacak? İşte güncel emekli maaşları. İntibak bekleyen SSK ve Bağkur emeklilerine de yolu açabileceği, gelirlerinin yükselebileceği belirtiliyor. İşte detaylar. Son dakika haberleri, intibak zammı gelişmeleri Haberistan kanalıyla sizlerle olacak. Daha önce Anayasa Mahkemesi tarafından yargı yolu kapanmış ve meclise yeniden teklif edilmesi gündeme gelmişti. Kanunun mecliste kabul edilmesinin ardından 2000 sonrası emekli olan kişiler ortalama 355 lira emekli maaşı zammı almaya hak kazanacak. Maaşlar yeniden hesaplanacak. Yasanın kabul edilmesiyle birlikte 5 milyon emeklinin maaşı yeniden hesaplanacak. 2000 sonrası emekli olan yaklaşık 2 milyon emekli maaşlarında düzenleme yapılacak.
Aynı gün çalışmış, aynı primi yatırmış emekliler arasında emekli maaş farkı ortadan kaldırılacak. İntibak ile emekli maaşı ne kadar artacak? Eğer intibak meclise gelirse 2000'den sonra emekli olanlara, 2000'den önce emekli olan yaklaşık 2 milyon kişiye olduğu gibi 355 liraya varan zam yolu açılacak. İntibak yasası çıkarsa detaylı bir çalışma gerçekleştirilecek. 2000 yılı ve sonrasında emekli olanların maaşı yeniden hesaplanacak. Emeklilere hizmet sürelerine ve prim günlerine göre farklı zamlar uygulanacak. Anayasa Mahkemesi 2000 yıl ve sonrasında emekli olanlara intibak için adres olarak meclisi göstermiş, kararın ardından aylık bağlama oranlarının yükseltilmesi için meclise birçok kez teklif sunulmuştu. 1999 ve 2008 yılları arasında aylık bağlama oranlarını düşüren yasanın yeniden düzenlenmesine yönelik olan teklifler tasarı haline getirilirse yeni bağlanan aylıklarda oluşan yaklaşık %40'lık kaybın önüne geçilecek. Öte yandan 3 farklı emekli aylığı hesaplama sistemi yerine bütün dönemleri kapsayan tek bir emekli aylığı hesaplama sisteminin getirilmesi gündemde. İntibak SSK'lıya da yarar. Eğer anlaşma sağlanırsa kamudan aynı ünvanlı kadro ya da görevden emekli olmuş kişiler arasında kurum kaynaklı maaş farkı kapatılacak. Maaşı düşük alanlar her ay ilave ödeme alacak. Bu talebin hayata geçmesinin intibak bekleyen SSK ve Bağkur emeklilerine de yol açabileceği, gelirlerinin yükseltilebileceği belirtiliyor. KPDK toplantısının Aralık ayında yapılması bekleniyor. Peki bu emekli intibak yasası neden bu kadar önemli? Türkiye'de sosyal güvenlik kurumları arasında farklılıklar 2008 reformuyla çözüme kavuşturuldu. Böylece emekli sandığı SSK ve Bağkur Sosyal Güvenlik Kurumu SGK çatısı altında birleştirildi. Birçok işlem daha hızlı ve kolay hale gelirken emeklilik sistemi ve ücretlendirme yöntemi ise maalesef değişmedi. İntibak yasasının ne zaman çıkabileceği henüz netlik kazanmazken olası bir düzenlemeden 2000 yılından sonra emekli olanların faydalanacağı bildirildi. Maaş farkı azalacak. Türkiye'de emekli maaşı hesabında 3 ayrı formül bulunuyor. En yüksek aylık bağlama oranı 2000 yılına kadar olan çalışmalar için uygulanıyor. Onu 2000 Eylül 2008 arası izliyor. En düşük aylık bağlama oranı ise Ekim 2008'den sonrası için uygulanıyor. Ekim 2008 sonrasında sigortalılık süresi uzadıkça özellikle asgari ücret üzerinden prim ödeyenlerin bağlanacak maaşında düşüş yaşanıyor. Şimdi bu karma emekli aylığı hesaplama sistemi yerine bütün dönemleri kapsayan tek bir emekli aylığı hesaplama sisteminin getirilmesi gündemde. Milyonlarca kişinin beklediği düzenleme hayata geçirilirse halen çalışanlara emekli olurken bağlanacak maaş yükselecek. 2000 yılı öncesinde emekli olanlarda en düşük SSK emekli aylığı 1389 lira seviyesinde bulunuyor. 2000 yılı sonrasında emekli olanlarda ise en düşük maaş 1020 TL olacak. Tek hesaplama sistemiyle bu tablo değişecek. 2008 sonrasında çalışılan dönem uzadıkça maaş düşmeyecek. 2000 öncesi ve sonrası arasındaki makas kapanacak.
2020'de intibak paketi müjdesi. Yeni yılda devreye alınması planlanan uygulamalarla, emekli maaşları arasındaki makas kapanacak. Ayrıca, iş kuran emekliye teşvik verilecek, evi olmayanlara TOKİ desteği artırılacak. Ayrıca maaşın %4-5'i oranında verilen ek ödemenin %8'e çıkarılması gündemde. Talep hayata geçerse, emeklilerin ek ödeme tutarları 30 ile 368 lira arasında artış gösterecek. Hesap değişecek. Anayasa Mahkemesi, 2000 yılı ve sonrasında emekli olanlara intibak için adres olarak meclisi göstermiş, kararın ardından aylık bağlama oranlarının yükseltilmesi için meclise birçok kez teklif sunulmuştu. 1999 ve 2008 yıllarındaki aylık bağlama oranlarını düşüren yasanın yeniden düzenlenmesine yönelik olan teklifler tasarı haline getirilirse, yeni bağlanan aylıklarda oluşan yaklaşık %40'lık kaybın önüne geçilecek. Öte yandan 3 farklı emekli aylığı hesaplama sistemi yerine bütün dönemleri kapsayan tek bir emekli aylığı hesaplama sisteminin getirilmesi gündemde. 2000 yılından sonra emekli olanlar için intibak uzun süredir gündemde. Daha önceki süreçte Anayasa Mahkemesi intibak için adresi Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak göstermişti. İntibak yasası çıkarsa Türkiye Emekliler Derneği'nin verdiği oranlara göre, 5 milyon kadar emeklinin maaşına zam yapılacak. Yeni intibak yasasıyla emekli maaşlarına 50 Türk Lirası ile 355 Türk Lirası arasında zam yapılması bekleniyor. Fark kapanacak memur emeklilerinin intibak talebi, Memur Sen tarafından hükümete iletildi. İntibak konusu toplu sözleşme görüşmelerinde karara bağlanamamıştı. Bundan dolayı memur emeklileri Kamu Personeli Danışma Kurulu toplantısını beklemeye başladı. Eğer aradaki fark kapanırsa kamudan aynı unvanlı kadro veya görevden emekli olan kişiler arasında maaş farkı kapanmış olacak. Maaşı düşük olanlar için ise her ay ek ödeme yapılacak. Aylık bağlama oranlarının yükseltilmesi için meclis açıldığında teklif sunulacak. 1999 ve 2008 yıllarındaki aylık bağlama oranlarını düşüren yasanın yeniden düzenlenmesine yönelik olan teklifler tasarı haline getirilirse, yeni bağlanan aylıklarda oluşan yaklaşık %40'lık kaybın önüne geçilecek. İntibak düzenlemesi böylece yeni emeklileri de kapsamış olacak. İntibak yasasından kimler faydalanacak? İntibak yasasının ne zaman çıkabileceğin henüz netlik kazanmazken, olası bir düzenlemeden 2000 yılından sonra emekli olanların faydalanacağı bildirildi. İntibak zammı ne kadar olacak? Yapılacak olan düzenleme her emekli vatandaşın maaşına farklı olarak yansıyacak. Bu durumda 2000 yılı öncesinde emekli olan yaklaşık 2 milyon SSK'lının maaşları yeniden hesaplanacak ve 50 ile 355 lira arasında bir zam alacak. Bu zamlar prim ödemeleri ve hizmet sürelerine göre değişiklik gösterecek. Yapılacak düzenleme ise yaklaşık 5 milyon emekliyi kapsayacak. Ancak şu an heyecanlı bekleyiş ile ilgili resmi bir açıklama bulunmuyor.
Memur emeklilerinin intibak talebi ise Memur Sen tarafından hükümete iletildi. Taleple aynı unvanlı kadro ya da görevden emekli olanlar arasındaki kurum farklılığı kaynaklı emekli maaşı farkının giderilmesi hedefleniyor. Düşük maaşı olanlara aradaki fark kadar ilave ödeme gerçekleştirilmesi isteniyor. Eğer bu talep hayata geçerse, aynı görevden emekli olmuş kişiler arasındaki kurum